Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Bugün yeni Heartsteel set ile karşınızdayım efendim. Bilerek renk paketlerine girmedim. Bizim Kerem gitmiş yine bütün renk menk ne varsa hepsini almış abi. Çıktığı gibi bir saniye şuraları bir kapatalım hemen. Öncelikle bir konuşalım arkadaşlar şununla ilgili. Yanımda esneyen bir kardeşimiz var.
Geldi mi lan sesi?
<laughs> Geldi geldi kankacığım. Geldi. Ne diyorsun kanka setin şu haline?
Kanka bakayım bir.
Şöyle bak bir durdurdum şöyle.
Kanka güzel. Animasyonlar güzel. O beredeki tilki muhabbeti hoşuma gitmedi sadece. Yani bu karakter sert bir karakter mi yoksa yumuşak bir karakter mi? Bir arada bir git gel olmuş.
Ya yumrukları sert ama kendisi çok yumuşaktır kardeşim.
Anladın değil mi?
Kalbi yumuşak.
Eyvallah.
<laughs> Rito yapıyor bunu arkadaşlar. Bir de böyle bir şipleme mipleme muhabbetleri varmış birbirleriyle. Ben hiç dinlemiyorum, bakmıyorum. Kafamı çeviriyorum o taraflardan. Neyse, size bugün Gamio ile ilgili minik bir şey hazırladım. Bir bakın arkadaşlar, devam edelim ondan sonra. Arkadaşlar League of Legends'ı çok daha zevkli bir hale getireceğim sizin için. Gamio'ya giriyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Hiçbir şekilde ücret, kredi kartı talebi, ne bileyim işte TC, hiçbir bilgi vermenize gerek yok. Normal kayıt oluyorsunuz. Overwolf'la zaten kendisi bağlanıyor oyuna. Sizden tek istediğim şey benim linkimden kayıt olursanız bana da kazandırırsınız. Geliyorsunuz, buradan oyuna girmeden önce challenge'lar var. Buradan istediğiniz gibi seçiyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz 40 dakikada 20 kill al diyor. Tamam diyorsun abi, ben alırım, oynayacağım karakter kill karakteri zaten diyorsun. Tak diye alıyorsun. Giriyorsun, yapıyorsun ve puan kazanıyorsun. Puanlarınızı da shop'ta burada istediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Monitör var, Riot Points var, Gaming Mouse var. Orası size kalmış. Tek istediğim sizden benim linkten kayıt olmanız, sonra keyfini çıkartmanız. Haydi devam edelim. Arkadaşlar bugün 28 dakikada 10 kill görevimiz var. Başaracağımıza ben eminim. Görev zaten ne kadar basit olduğunu siz de hiçbir şey yapmadan yapabileceğinizi göreceksiniz. Kanka koş, kanka koş, Allah aşkına koş kanka şunlara. Kill köpeği gibi görüneceğiz. Öyle değil aslında arkadaşlar. Görevimiz var, ne olur bırakın. Benim linkten de kayıt olmayı unutmayın. Siz kayıt olunca oradan ben de şey yapıyorum. Anladınız siz. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var, gece yorsun. Haydi devam edelim. Saçları kestirdim, fark etmişsinizdir. Doktora da gideceğim bununla ilgili. Saçlarım 1,5 ayda yarısı döküldü arkadaşlar üst tarafın. Oturduk düşündük yani bu normal değil, hani bu kadar şey bu kadar hızlı olamaz dedik. Büyük ihtimalle stresten falan oldu. Sinir, stres, üzüntü derken birazcık patates oluverdik. Oğlum ne güzel attın lan ikinciyi. Ne güzel attı ikinci. Arkadaşlar farkında mısınız? Tam adamın olduğu tarafa doğru veriyor benim şeyleri. Dur şöyle bir uzaklaşalım da. Uzaklaştırtmıyor. Okey. Biraz early de yiyeceğiz gibi ya. Şu an yetişemiyorum maalesef. Sıkıntı yok. My turn kanka. My turn kanka, gel. Gel benim sıram. Fiora varsa karşınızda uzaklaşacaksınız. Pasifi diğer tarafa alacaksınız. Olayınız bu olmalı abi. Şimdi bu bunu vurmak isteyecek. Okey. Yapacağını biliyordum da birazcık öte tarafa doğru attı kendini.
Shaco yukarı pathing atıyor bu arada. Red'den başladı kanka.
Tamam.
Botta ama şu anda.
Büyük. Ya büyük ya, büyük ya. Tamam. Minyonlar şöyle azıcık daha döverseniz ben onu yerim. Sen Shaco botta kanka, sıkıntı yok dediğin gibi.
Aha.
Görünüyor zaten. Yaptık mı bu işi ya? Kemik zırhı yok. Yani denenilebilir diye düşünüyorum. W'si de yokken hazır. Abi çok hızlısın be. Çok hızlısın be Fiora. Bakayım. Ya Ignite'ı mı var? Üstüme üstüme geliyor. Bir dakika. Üstüme üstüme geliyor. Şöyle bir uzaklaştık. Diğer tarafımıza aldık. 4 oldu, kaçtık. Aha. Yapma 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 yapma. Niye o tarafa verdin? Niye o tarafa verdin? Öldük mü?
Ben yoldayım.
Öldük. Ölürüm kanka. Ya neden adamın ağzına doğru veriyorsun? Ben uzaklaşmışım zaten. Güzel kankam. Birazcık tutabilirsem çok iyi olacak. Hiçbir sıkıntı yok. Burası anlık oldu arkadaşlar. Sıkıntı yok. Devam edelim. Adamdan uzaklaşıyorum ki arka tarafa versin diye önüne verdi. Fark ettiniz mi? Dayayamadım arka tarafımı. Anla ki ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Halledeceğiz. Halledeceğiz şimdi. Aa bak yine ona doğru verdi ya. Hemen şöyle karşılığını verelim. Bir şey diyeceğim. Bu Fiora kazansın diye mi böyle oluyor? Ben ilk defa böyle bir Fiora lane yapıyorum arkadaşlar. Normalde kaçarım, uzaklaşırım, giderim. Şu an ne yaşadığıma dair hiçbir fikrim yok. Dur bakayım. Dur dur dur. Şöyle bir safe kalalım azıcık bir. Oyun bir bak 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 yine ona doğru verdi. Oğlum dur lan. Şöyle bir uzaklaşalım gelelim. Bak uzaklaştım. Pasifini izleyin arkadaşlar. Hah bak arka tarafa verdi. Oraya geçmeye çalışıyor. Ben de şöyle alıyorum. Sen şaka yapıyorsun.
Lan eli kalkmadı senin çarın.
Sen şaka. Evet double attı.
Ne oldu öyle?
Double attığı için eli kalkmadı. Şaka yapıyorsun. Ya burası o kadar riskli ki. O kadar riskli ki W'su geldiği zaman. Abi o can doldurma ne? <sighs> Tamam 6 olduk. Atıyoruz burada bir base abi, yapacak bir şey yok. Uf, ne kadar zorlayın, ne kadar zorlayın şu anda. Güzel güzel, eğlenceli geçiyor ama bizim görevimiz var. Benim kill almam lazım. Benim pasif oynamamam lazım kesinlikle. Arkadaşlar şunu unutmayın. Fiora lane yapıyorsanız, eğer ki benim tarzımla oynuyorsanız, bir 0-1 değil 0-3 de olsanız, ben daha önce yaşadım bunu. 0-3 de olsanız o Fiora'yı mahvolmuştan sonra kesersiniz. Yeter ki mahvolmuş çıkın abi. Flash yok. Güzel. Gayet güzel efendim. Flash'ını bir anda alıverdik. Süper. Devam. Flash'ını almamız çok okey de ben kill almak istiyorum abi. Benim kill'e ihtiyacım var. Görev yapacağım be kardeşim. Bu arada daha yeni bir tane yaptım arkadaşlar. Başardım da çok da güzeldi. Lakin Hep bir aksilik çıkmak zorunda ya. Bu sefer kamera donmadı. Voice mod patates olmuş. Ses gelmedi videoda. Ve videonun da yaklaşık dakika 20'sinde falan fark ettim bunu. O yüzden hadi dedim yeni challenge. Zaten challenge'lar görünüyor diye biliyorum ya. Bir tane win var. Daha ikinci challenge'ımı yapıyorum. Kesinlikle tavsiye ederim orada. League of Legends'ın bu hani her zaman böyle bazen artık bir monotona bağlıyor ya.
Gireceğiz, oyun oynayacağız.
Ona çok güzel bir nefes eklemiş diyebilirim abi. Beni sardı yani açık konuşmak gerekirse. Haydi attık base'imize. Bakayım. Neyi yumrukluyoruz biz? Robot mu yumrukluyor benimki? Oo, yere mere atıyor, bak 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 bak. Ne lan o, Blitzcrank'i mi yumrukladı? Bir şey yumrukladı orada. Arkadaşlar yanlış hesaplamadıysam bu adam Ignite atmadı. Bizim Ignite'ımıza 1 dakika var. Lane bize doğru geliyor. Sakin sakin bekleyeceğiz şimdi. Bakın yapmanız gerekenleri söylüyorum size böyle bir durumda. Şu an gerideymişiz gibi görünebilir ama hiçbir sıkıntı yok. Sadece bir tane kill verdik adama.
Vermiş gibi görünen bir insan olsamsa da.
Geride falan değiliz yani, onu söyleyebilirim. Arkadaşlar şimdi Fiora'yı ne yapacağız biliyor musunuz? Ignite geldiğinde tekrardan bir deneyeceğiz. Ama Ignite gelmeden denemeyeceğim çünkü benim Ignite'ım yok. Şimdi 11 saniye. Gelsin bir dövüşelim bakalım. W'sünü dodge'layabilirsem %100 keseriz bak. %100 keseriz. Ya dodge'lamak dediğim bana değmesin yeter. Ya elimi bükmesin kırmasın yeter. Abi sen nasıl bir hızlısın ya. Neyse gönder. Aa bu dive bu arada kanka. Çok temiz dive şu anda, biliyor musun?
Gelirim hemen.
Evet çok temiz dive. Sen de bu sayede yakınsın. Büyük.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum, dayanamıyorum.
<laughs> Ya bak arkadaşlar bu vallahi benimle alakalı bir şey değil ya. Onu hesaplamış olmama ihtimalim yok yani. Eli kalkmadı içeri. Flash yok kanka, sana doğru atıyorum. Oo bir şey değil mi?
Güzel, güzel.
Tertemiz topladık burayı, tertemiz. Eline sağlık kankacım. Shaco'ya bak sen ya. Direkt bak birazcık açıldım abi kule altına, direkt çıktı geldi. 10 dakikadır görmüyoruz Shaco'ya. Tamam süpersin. Kankam eline sağlık bu arada, çok keyifli temiz bir dive'dı. Arkadaşlar şöyle iki tane yiyoruz hemen.
Eyvallah.
Ben size bunu öğrettim. Tak şunu koyuyoruz. Haydi kaçtık gittik. Güzel. Gayet güzel efendim.
Kanka it. İt kanka koşuyor.
Kanka ben dive'larım, çıldırdın değil mi?
Çar koşuyor. Çar koşuyor, çar koşuyor, it.
Warwick main'ler işte gitti git. Sen git kes kanka, ben yetişemem ona. Bir dakika, kaç dakika var bu arada? 8 kill almam lazım. 16 dakikada. Allah. 2 dakikada bir kill almazsam yapamıyoruz kanka. 2 dakikada bir kill almam lazım benim. Bu arada siz bunu izlediğinizde arkadaşlar ben yayında olacağım. Akşam hepinizi beklerim efendim. Müsait olanlar lütfen gelsinler. Yayında da yapacağız bunu. Gamio sponsorumuz yeni. Ya şöyle bir gelin. El alem bir challenge görsün. Ya bir challenge yapmadık mı? Şöyle en zorlarını seçip seçip yayında yapmadık mı? Ben niye böyle bir şey söyledim şu an? Allah kahretmesin ya. <laughs> Niye ben böyle bir şey söyledim? Kendi kendime şey yapmayı ne kadar seviyorum. Seçeriz. Seçeriz. Yayında seçeriz abi. Rush'ta gireceğiz bu arada yayına. Eğlenceli olacaktır. Muhabbet sohbet dönecektir. Biraz da dertleşiriz diye düşünüyorum. Buradan bir cacık olmaz sanki değil mi? Kuleyi mi alsak ya da?
Kanka şey bitti. Ya. <laughs> Minyon bitti kanka, kule bitti. Ne yapıyorsun hala orada? Güzel, süper. Süper. <clears throat> Abi çok hızlısın ya. Ya bu eskrimci hanım ne yapıyorsun be kardeşim? Bir dur be. Fıçık fıçık vurup vurup çıkıyor. Vurup vurup çıkıyor. Dur kanka sal beni ya. Aa Vex geldi. Lan görmedi beni. Ya W'si olmasa var ya bak. Okey okey, ben kill'imi aldım da onu da alırdık. Net alırdım bak söylüyorum, onu da alırdım abi. Okey, hemen hız kesen. Neden hız kesen? Adamlara slow'u vereceğim, kaçırmayacağım. Kill kaçırmayacağım. Arkadaşlar adam çok safe oynadığı için kill çıkartmamız çok zor oluyor. Buna seri seri dive bu saatten sonra bak. Biz ona bir şans verdik. Delikanlı gibi dövüş kardeşim dedik. Adam o kadar safe oynuyor ki kulesinin altında attığı flashlar, kaçtığı yerler falan yeter artık abi. Kanka seri dive kanka bak. Seri dive. Ölelim önemli değil. Yeter ki gidip gidip keselim.
Bendeyim.
Shaco'yu da üstüne koyarız bu arada, biliyorsun değil mi? Eşantiyon olarak alırız yani.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Shaco bizi keser.
Shaco bizi keser mi?
Evet.
Shaco bizi keser. <laughs> Neredeler? Aşağıda aslında bot lane'e de bir sarkabiliriz şuradan da. Dur bakayım nerede? Aha. Ya sen ne yüzsüz bir Fiora'sın ya. Sen ne yüzsüz bir Fiora'sın ya. Girip bak oradan nasıl bakıyor? Nasıl bakıyor fark ettiniz mi? Nasıl yüz? Kanka şey yok. Kemik zırhı yok. Bir tane daha şöyle patlattım gelirken.
W'sunu bak nasıl baitleyeceğim izle. Gel gel. Gel. Anladın sen gel.
Ben anladım da nasıl? Bu kadar abi. Bu kadar abi. W'sünü baitleyeceğim deyince ben W sen yedin ya kanka.
Ben üstüne koşacaktım.
Dedim.
Ha bak bak bak.
Geldim. Tamam, burada sanırım görev yapıyoruz abi.
Nice. Yine o ortalık kızıştı. Ah be!
Ya şaka mı yapıyorsun? Exhaust ne? Exhaust ne? Ortalık çok kızıştı kanka. Biz yine toptan devam. Ultim 40 saniyeye geliyor. Red'i bölüşelim seninle. Gelirlerse yine üst üste koyup koyup vuralım kanka. Bekle beni de bekle bekle, ben de geleyim.
Anlaştık.
Ben de geleyim.
Sen atlarsın.
Ben de geleyim. Tamam. Şöyle çaprazlamasını atlayacağım.
Buna vurmayacağım, buna vurmayacağım.
Aha.
Sen onu kovala, Fiora gelirse Fiora'yı burada sıkıştıracağım, anladın mı?
Tamam. Bir dakika.
Yakalıyorum Fiora'yı. Anladın sen.
Evet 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 lütfen, evet lütfen, evet lütfen.
Şu mu gerçeği? Vurdum lan. Oğlum bu. Aa, Red'e öldü değil mi? Vurdum çünkü şeyken. Sen getirdin. Buna nasıl yetişeceğiz? Rakan'ı beklememiz lazım.
Kime gireceğim?
Rakan'ı beklememiz lazım.
Evet.
Rakan yürü. Kanka doşluyorum Rakan'cım. Doşlayabildiğim kadar doşluyorum Rakan. Rakan gir. Rakan. Durut durururu durut durururu. Oh be. Lan bende kalmadı. Yapma oğlum bunu, yapma. Ya kil köpeği gibi görüneceğiz. Öyle değil aslında arkadaşlar. Görevimiz var, ne olur bırakın. Kanka böyle bir kaçma şekli de olabilir mi ya? Aha.
Ölmem.
Ah.
Ölmem.
Kanka ölseydin daha iyiydi be kardeşim.
Ölse miydim?
Neyse tamam bak burada bir.
<laughs> Hayatta kalma refleksleri diyelim.
Şurada bir vuruşalım abi. Şurada bir vuruşalım. Kaç dakika var? 9 dakika var. Yaparım abi. Yaparım. Ya bu maç çok killsiz oldu. Ama yapacağız abi. Çok hızlı burst yedim.
Sen ölünce
Çok hızlı burst yedim. Arkadaşlar adamlar çok bak acayip korkak oynuyorlar. 4 kill lazım, 8 dakika var. Gidiyorum. Bir tane dişli kama alıyorum. Bir tane Merkür'ün adımları alıyorum. Çıkıyorum yola. Geliyorum abicim. Geliyorum. Kanka dişli kamaya geçtim. Çünkü kill almam lazım. Ne yapıyor Fiora aşağıda? Red almış bir de.
Ejder fight'ına bakalım, ona gelirler mi diyeceğim, bilmiyorum.
Evet evet. Bizim çocuklar gelmesin kanka. Kill çalıyorlar. Ben istiyorum ki vuralım geçelim kafalarına kafalarına ikimiz. Yaparız da zaten kanka. Abi adam bulamıyorum. Ne olur benden terse gitmeyin artık. Middeler arkadaşlar, koşuyorum. Normalde şu kuleyi 600 goldu bırakma ihtimalim yok. Kanka koş. Kanka koş, geliyorum. Allah aşkına adamlara yetiştir beni. Gir tut bir tanesini.
Gel. Gel.
Ya gel buraya yeter be. Gel buraya yeter be. Neredesiniz lan? Ben buna yetişemem.
Yetişiriz yetişiriz. Kovala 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 kovala. Kovala kanka.
Buraya da kutu attı. Yok kanka yetişemem. İmkansız. Ya görev yapmayayım diye mi uğraşıyorsunuz? Gelseniz oğlum.
Oğlum savaş oyunu oynamıyoruz mu biz ya?
Vallahi ben adam göremiyorum. Güzel kardeşim salın bana bak. Gelin dövüşelim istiyorum. Bana kill verin demiyorum. Benimle dövüşün diyorum ya. Bu nasıl bir takım? Şura neredesin? Şu dövüşme şeklime bakar mısınız ya? Allah kahretmesin, beni stunlattırdın. Ben gidiyorum. Rakan Ustan'ı bana yedirttin ya kanka, ben gidiyorum ya. Onu yemeseydik. Ben skill atmayı bilmiyor mu kanka ona? Biliyorum ama atmıyorum. Neden?
Ultim var, ultim var, gel gel gel.
Burada ward yok kanka. Geldim. Ya Akali!
Ya Akali'ye bakar mısın abi?
Akali! Yapma! Oğlum. 5 dakika 3 kill. Kanka koş. Kanka koş. Allah aşkına koş kanka şunlara.
Abi şaka mı yapıyorsun sen Akali?
Gel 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 gel.
Lan sen benden uzaklaştı.
Sana kaldı.
Oh.
Helal. Bir atsam ölürdü bu arada adam ama farmı ölsün diye atmadım.
Abi 5 dakika var, bir kill alacağım. Base atıp geliyorum bak, vallahi yemin ediyorum. Akali kaç tane kill aldı farkında mısınız? 6 asist ne ya? Geliyorum geliyorum. Yapacağız abi. Bak bunu bir şekilde yapacağız dedim ben size. Dur bakayım. Yo yo yo, beni görmüyorsun, beni görmüyorsun, tamam. Perfect. Son bir kill kaldı. Yapamazsam bak bir şey söyleyeyim mi? Çok üzülürüm. 4 dakikamız var. 4,5 dakika kanka. Koşuyorum, bir kill alacağım. Bak tek derdim bu. Görevi yapacağım. Normalde arkadaşlar bakın. Şimdi adam zümrüt olduğu için safe oynuyor. Bunu girip de siz normal kendi elonuzda oynarken bu adamlar daha haldır uldur oynayacaktır. Çok daha rahat yaparsınız. Ben şu anda safe oyunun safe'inin safe'inin içindeyim. Bak 600 golda yine gitmiyorum. Mid'e koşuyorum. Kanka koş. Allah aşkına koş kanka. Attım mı buraya? Attım.
Girelim ejdere gelsinler. Vex Max gelecek mecbur.
Gelmiyorlar ki. Gelmiyorlar ki kanka. Baksana adamlara.
Tamam ben ejderi alayım, ne olur ne olmaz.
Sen al kankam.
Belki biri gelir.
Sen adamın dibisin lan. Let's go be.
Bitti de mi challenge?
Bitti kanka, bitti. Challenge finished ya. O işte bana Rakan lazımmış abi. Bana Rakan lazımmış. Ama ona nasıl yetişeceğim? Neyse şunu keseyim bari. <laughs> Shaco'nun klonu sayılmıyor mu ya? Birader beni salın. Bak dövüyorlar. Bir dakika. Arkadaşlar challenge bitti. Ben artık hepimizi kesti o Jinx. E beni de kesecek.
Beni kesemez ya, ben varım.
Kanka. Ohoy ucundan da.
Şaka burada, şaka burada, şaka burada.
Şaka burada, şaka burada.
<laughs>
Let's go be. Uf. Ölmüyorum ki. Ölmüyorum abi.
Selamun aleyküm şakacım.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Süper. Arkadaşlar dedim ama ya tahsildar aldım abi. Tahsildar. Sırf kill çıksın diye tahsildar aldım. Şu build'e eklediğim iteme bakar mısın? Ne alaka ya? Ne alaka? Eskiden olsa bu arada çok güzeldi o tahsilleri falan. Dominik'le birlikte çok güzel kombin ediyordum hatırlarsınız. Üstüne tuz biber gibi serpiştiriyorduk yemeğimizin ama artık. Ah, Sinsi Pençe gittikten sonra hoplayıp zıplama hevesimiz de kalmadı diyebilir miyiz? Kanka kanka arkalarından gireceğim. Abi ne yapıyor Fiora? Ne olur.
Hemen geliyorum.
Hepsi burada, giremiyorum şu anda tek başıma.
Sen sakın girme şu anda. Sana doğru yönelmiş olabilirler.
Yo yo girmiyorum girmiyorum.
Ben geliyorum.
Ben şu şeyimi alıp mı gelsem ya? Yo yo gidemeyiz gidemeyiz maalesef. Stera almadığım için çok üzüleceğim biliyor musunuz? Aa tamam tamam tamam, saldılar saldılar. Peşiyorum kanka bunları.
Basıyorum.
Bas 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 bas.
Basıyorum, peşliyorum.
Allah seni bildiği gibi yapsın yeter, beni korkutmayın. Çok çok hızlı bir şekilde geri döndüm kanka. Yine korktum. Ben aslında hiçbir şeyden de korkmuyorum bu oyunda ama. Giremiyorum. Oho! Shaco yanlışlıkla birazcık sana değdirmiş olabilirim kanka.
Gel kanka, nereye geliyorsun sen? Sen Jinx'sin. Sen nereye geliyorsun öyle milletin üstüne doğru? Bak bir baktım Jinx orada bizimkilerin üstüne koşuyor. Nereye koşuyorsun kanka? Öyle bir şey yok. Bu öyle bir oyun değil yani. Bu oyun o değil en azından. Hani yine League of Legends'da yap ama bu oyunda değil. Şimdi Fiora gelecek. Benim hiçbir şeyim yok kanka. Ne diyorsun? Ne olur? Maç sonucu.
Bence iki kule altı bile dövüşebilirsiniz.
Ya yok artık sende. <laughs> Yok artık sende.
<laughs>
<laughs>
Ne alaka ya?
Geliyorlar. Geliyorlar. Ya abi şu W'ne sıçacağım senin. Bak şu W alın şunun üstünden şu W'yu ya. <laughs> Çok iyiydi bu arada. Çok keyifliydi. Arkadaşlar ben hoplayıp zıplama modunu açıyorum. Gidiyoruz hemen bir tane serili de alıyoruz. Niye? Daha yeni burada çünkü W attığımda bir tane de auto atak atmak zorunda kaldım. O olmasın abi. Kalmasın. Vuralım geçelim patlatalım. Ne uğraşacağım bir de Shaco'ya mı vuracağız ya? Bak Shaco main var burada. Söyle. Ne yapıyorsun lan? VVT kalır. <laughs> Daha işte şey birazcık şey demişler arkadaşlar. Jungle olduğu için ötelemişler, berilemişler. Mülteci muhabbeti yapmışlar.
Ya kanka adamlar oyunu bitirmek için çıldırıyorlar.
<laughs>
Senin challenge'ın var. Adam diyor ki VV diyor s**sin gitsin Baron alsın diyor.
Ha? Kanka Rakan bir şey söyleyeceğim. Support'un bunu yapması çok şey. Normalde supportlar ezgisi lan sen support'sun deriz ya. Bunu jungle'da nasıl yapıyorsun oğlum? Bu bizim bel kemiğimiz lan takımda. Bu adam olmazsa sen bu adamı nasıl ötekileştirirsin? Nasıl berikileştirirsin ya?
Shaco gibi jungle istiyor kanka takımında.
Berikileştirmek.
Rakip jungle gibi istiyor.
Değil mi değil mi değil mi? <laughs> Ya aynen 13 level kalsın. Gittiği her yerde tek kesin. İstediğim bu mu Rakan? Kardeşim bak.
Herhalde öyle bir şey istiyor.
Yani biraz önce övmüştüm, geri alıyorum. Çünkü benim kardeşime laf ettiği için arkadaşlar. Gördüğüm en kötü Rakan bu arada, haberiniz olsun.
<laughs> Bak şimdi kanka Rakan'ın bana o dediklerinden sonra Rakan'a ne olacak izle.
<laughs> Kanka baitleyeceğim mi? Yo.
Ama adam Rakan'a vurmuyor ki kanka. Bir Akali çalacak şimdi kili.
Ben de geliyorum bu arada. Ben de geliyorum. İnşallah buradan gelirsin kanka.
Vurmuyorum, vurmuyorum.
Aa, atlamaya çalıştı. Oğlum çok iyi ya. <laughs> Ben vurunca yırtmaya başlamışım abi. Ki zaten sete böyle bir build dizilimi yapıyorsanız vurur abi. Geliyorum kanka bu arada. 30 dakika olmuş. Ben full build'im. Üstüne pot da aldım. Yanlışlıkla vurmayayım birine, bak o kadar diyorum. Şöyle bizim...
AFK taklidi yapıyorum, anladın mı?
Ha, anladım. Ben yokum ki ama. Bırakın bırakın, yapmayın yapmayın oğlum. Yapmayın demedim mi lan? Hangisi olduğunu biliyorum Shaco. Ama...
İki tane ignite yedim, Vex'in şey de yok.
Oh!
Evet. <laughs> Evet. Öyle vurulmaz kardeşim, böyle vurulur.
Adlı çalışma oldu değil mi? Jinx geliyor, ulti atacak bana. Rakancım takıl kankam. Jinx'in ultisini yediğim anda yamulacağım. Vur kanka. Bu sana artistik yapmıştı değil mi? <laughs> Gözümün önünde çocuğu kestiler, ben de kaçtım.
Aa bıçak gelecek bak şimdi, bıçak gelecek. Beyze bıçak gelecek.
Bakıyorum.
Ha geldi geldi geldi.
Gelmesi lazım. Niye gelmiyor?
Bıçak görünmedi ama demeci geldi.
Ha geldi değil mi? Ha.
Evet.
Çünkü Sett ve VV beyinsiz AQ'yu sadece adam kesmek için oynuyorlar.
<laughs> Allah Allah ya.
Aynen öyle yapıyoruz.
Allah Allah.
Aynen öyle yapıyoruz. Dua et senin takımındayız.
<laughs> Daha değil mi, değil mi, değil mi? 2-4 şu anda bak 2-4-13 ya. 2-13-4 olabilirdi şu an arkadaşlar karşıya gelmiş olsa.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Karşımda olsanız 10.
10 kere oyun dönmüştür. Rakip mal diyor.
<laughs> Sanıyor ki iki tane CC'si var oğlum.
Challenge yapıyoruz. Dua et senin takımındayız.
<laughs> Ya uğraşmayın oğlum, uğraşmayın işte bizle ya. İşimize gücümüze bakalım. Bu arada kankam bir fight daha gömeriz. Mevzuyu kapatırız. Gerçekten bizim çocuklar çünkü yemeye başladı.
<laughs> Çocuk diyor ki Allah'ım iyi ki benim takımdalar diyor. Ben diyorum ki aferin. <laughs>
<laughs>
Ya illa bullyleyelim mi birbirimizi yani bak.
Deme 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 deme.
<laughs> Konuşmuyoruz burada, şey yapmıyoruz.
İstediği bu kanka. Anladığı dil bu kardeşimizin. Aha. Kanka.
Bir dakika bekle beni. Oo. Oo.
Kanka.
Oo. Box var, box'a ben çarpayım.
Ben de çarpayım, boş ver ne olacak. <laughs> Çarp gitsin. Oo, tu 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 tu. Ulan bıçak atıp.
Beyinsiz Sett tek başına rakip takımın hepsini kesmiş.
Kardeşim. Adidas eşofmanlı mı bu? Ben anlamadım ki ya. Bıçak atıp duruyor kanka bak. Vallahi bak.
<laughs> Ben espriyi yakalayamadım. Beyinsiz Sett bütün takımı tek başına kesmiş.
Evet tak. Lan öleceğim lan.
Rakan arkada boşta ulti basıyor.
Aa, bitirmeye çalış. Ya yapmayın oğlum şunu ya. Neyse arkadaşlar, Rakan salaktı, bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar 51k yaslamışız. Tertemiz vurmuşuz. Early'deki beyinsiz olduğum için değil mi?
Beyinsiz olduğun için kanka 51k.
Beynim olsaydı büyük ihtimalle 15k falan vururdum ben de ADC'si gibi.
Bizim bot lane'in toplamından <laughs> 3x fazla vurmuşsun ama beyni yok.
<laughs> Beynim yok kanka. Beynim olsa böyle oynayamam zaten League of Legends'ı. <laughs> Arkadaşlar yani Rakan'ı sallayın. Oyunun başındaki o stresi fark ettiniz değil mi bendeki? Çünkü video çekiyorum. Normalde challenge yapamasan bir şey kaybetmiyorsun. Ama ben size göstermek zorundayım bunu. Bir yandan kostümü gösteriyorum. Bir yandan Gamio'yu gösteriyorum. Bir yandan challenge'ı gösteriyorum. Bir yandan da ölmemeye çalışıyorum. Fiora kill aldı. Oyunun başında belki de saçım bu yüzden dökülüyordur. Çok çok mu takıyorum acaba? Neyse bunu yayında konuşalım sizle. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.